Karşılamada sınır yok kardeşim.
<laughs>
Karşılanmada sınır yok.
Aynen, aferin.
Al Özay. Hay ya.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ne yapıyorsun oğlum? Oh!
Abi!
Ne yaptınız abi?
Kim patlattı onu?
Kime Özay yaptı kesin. Net
Ben
Bence de.
Özay yaptı.
patlatmadım abi. Ben patlatmadım. Sadece suyun içine attım ben onu.
Gemiye çarpmış ve o yüzden patlamış olabilir mi peki?
Öyle bir ihtimal var. Çünkü onu oyuncak yapacaktınız siz. Ben o yüzden suya atayım dedim hepsini bari.
Ve hepimiz mi öldük?
Hepimiz oyuncak olduk.
Hepimiz öldük.
E peki o gemiye ne oldu?
Gemi batmış olabilir ya da şu anda cayır cayır.
Şu an orada.
Bunlar buraya demir attılar galiba.
Oradan alıyorlar abi muhtemelen. Sandıkta top mop buldular.
Duyuyor musunuz beni?
Ben seni duyuyorum.
Duyuyoruz.
Ben sizi duymuyorum şu an çünkü.
Nasıl
Buraya
Niye abi, duymuyor musun?
duymuyorsun?
oturmuşlar abi bunlar.
Sıkın abi.
Kaya var abi önümüzde.
Ben hiçbirinizi duymuyorum şu an.
Beni de mi?
Denizde adam. Denizde, denizde.
Oğlum duymuyorum dedi adam.
Battı.
Battı, battı, battı. Ana direği
Özay duyuyor musun?
Denizde adam.
kırıldı en kötü.
Özay. Aha yok, direkt çöktü. Abi denizde gemiye mi çıkacak diyorsun?
Ya,
Abi dikkat edin yani suyun içine.
İyi bombardıman.
Ki bak gene ismi gözükmüyordu abi. Yüzen bir şey gördüm. Bu ne lan dedim, adamdı.
Gözükmüyor muydu?
Yok, isim gözükmüyordu. Dikkatli olun yani, suyun içine de bir bakın.
Abi toptayken göremiyoruz.
sol yap abi azıcık.
Biraz daha yaklaşıp sol yap ama.
Çok güzel. Evet. Çok güzel bu arada bombaladık herifleri ama
Abi iyi bomba oldu yani güm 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 indi yani. En az 6-7 tane tutturduk. Aha kaçıyorlar.
Hareket halindeler.
harekete başladılar.
Sola kırarsan abi. Oo top almışlar.
Ağzıma girdi.
Düştün mü suya? Siktir, ben aşağı iniyorum.
Yok, çok çok az canım kaldı.
Özay top sende. Ben şey yapamıyorum.
Ben topta değilim şu an.
Ben aşağıyı tamir ediyorum.
Ben tuttum abi onları.
Abi top atın.
Atacağım.
Sağ manevra yap, sağ manevra yap.
Siktir, topum kalmadı.
Yapıyorum.
Abi sola, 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 sola.
Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum.
Süpersin Özay. Hop dikkat, biz de yanıyoruz. Aşağıdan su alıp söndürmem lazım.
Gemiye binmesinler, dikkat edin.
Direği söndüreceğim ben.
Abi çok takılıyorum şu an ya.
Orada mor top var.
Attım onu.
Attın mı? Vurdun mu?
Evet, vurdum.
İyi.
Benim de toplarım bitti. Dur.
Aşağıda var abi.
Dur.
Abi dalga. Lan dalga yukarıya gösteriyor topu.
Son toplarımız. Ah attılar şeyi.
Ah.
Ananız. Ölüyordum az daha.
Abi avantaj onlarda şu an.
Oha.
Biz yukarıdayız.
Evet abi, bence bırakın işi. Biz yukarıdayız. Topları indiremiyoruz aşağıya.
Ben aşağıya indim abi şu an.
Gelmiş herif.
Nerede?
Şeyde yani yanımızda herif gemi.
Vurdum abi kaptanını.
Şu anda güvertede kimse yok. Atlayayım mı gemilerine?
Atla atla atla.
Güvertede adam var ama.
Ah! Atlayamadım. Harpundan döndü bizim gemi, atlayamadım. Ah, Çapayı atacaktım. Abi gemileri bu arada bayağı su altında, öyle söyleyeyim. Yani batmak üzere. Toparlayamazlarsa. Merdivene kadar suydu. Hadi Mermaid.
Ah be. Abi topumuz kalmadı işte, sıkıntı o.
Adamlar bayağı suyun içindeydi, öyle söyleyeyim size.
Abi şu an denizin rengi değişti. Ne oluyor abi?
Heh, bir de Kraken'e bas.
Abi galiba sınıra geldik şu an. Haritanın sınırındayız.
Much, much later.
Ne tarafa dönüyorlar onu da anlamıyorum.
Özel sniper'ın var mı?
Sniper'ım yok şu an. Blunderbuss'ım var.
Kafa kafaya gireceğiz galiba.
Aha, biri suya atladı. Biri suda abi. Biri suda sağdan geliyor.
That's got to be the best pirate I've ever seen.
So it would seem.
Suda sağdan geliyor abi.
Girdim abi, gemilerindeyim. Al.
Geldi gemide. Aha aşağı attı kendini.
Aşağı düştü.
Oradan tutunabildim mi? Bir daha bakıyorum, bilmiyorum.
Ben gemilerin içindeyim abi. Şu an birini biçtim.
Bilmiyorum.
Ölüyorum ben de. Oha ne biçim yanıyoruz lan? Herif dünyayı attı bizim üstümüze.
Abi ben aldım adamları şu an. Gemilerinde hiçbir şey kalmadı.
Batırabiliyorsan batırsana.
Abi nasıl batıracağım ki? Aha gemide bir adam daha var. Yanıyor.
Var var. Hodor mu? Hodor mu? Bir şey var herif. Aha yanımızda iskelet gemisi çıktı.
Öldürdüm. Öldürdüm onu da öldürdüm.
Kocaman iskelet gemisi çıktı abi.
Onu da öldürdüm.
Abi evet ya, yanımızda kocaman iskelet gemisi var anasını satayım.
Oha kocaman hem de yani.
Şu kayaların arasına gireceğim Kayra çünkü çok sıkışık bir durumdayız.
Evet abi evet.
Abi hayvan gibi topları varmış bunların da ya.
Alabildiğim
Abi bize sıkıyor.
Siktir.